Merhabalar, ben Halil Alper Yalçın. Bugün sizlere Abdurrahman ve Nermin Bilim'le Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi için bu ödevi veren öğretmenim Yılmaz İlişik'in istemiyle kendi hazırladığım animasyonla paralel park nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle hali hazırda iki tane park halinde araç ve paralel park etmek istediğimiz kendi aracımızı düşünelim. Aracımızı paralel park etmeden önce yapmamız gereken ilk şey park edeceğimiz alanın aracımızın uzunluğundan 2 metre daha fazla olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü paralel park ettiğimiz zaman diğer araçlarla önde ve arkada birer metre olması lazım. Paralel park işlemine başladığımızda ilk yapmamız gereken şey aracımızın sağ arka tekerleğini önde kalacak aracın sol arka stopuna getirmemiz olacaktır. Sonrasında aracımızın direksiyonunu tam sağ kırıyoruz ve geri geri gitme işlemine başlıyoruz. Sol dikiz aynamızda arkadaki aracın tamamını gördüğümüzde duruyoruz ve direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Ve geri geri gitme işlemine devam ediyoruz. Sağ dikiz aynamız öndeki aracın dikiz aynasına şekildeki gibi denk geldiğinde aracımızın direksiyonunu sol kırıyoruz ve geri geri gitme işlemine devam ederek arkadaki araca yanaşıyoruz. Bu geri geri gitme işlemi aracımızın direksiyonunu sağ kırarak öndeki araca yaklaşmayla devam ediyor ve böylece paralel park işlemini tamamlamış oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım paralel park etme işleminde size yardımcı olabilmişimdir. İyi günler.